Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Fox T V'nin sevilen dizisi Aşk Mantık İntikam'dan yepyeni bölüm fotoğrafları getirdim. İşte arkadaşlar, Aşk Mantık İntikam'ın otuz altıncı bölüm fotoğrafları ve özeti paylaşıldı. Tabii ki ben de hemen sizlere iletmek istedim. Herkes heyecanla cuma akşamını bekliyor. Bakalım yeni bölümde neler yaşanacak? Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.